Merhabalar, Diyetisyen Ayfer Bozkurt ben. Bilgilendirici videolarımıza bir tane daha eklemek istiyorum. Her anlamıyla tuzu masaya yatıralım isterim. Piyasadaki tuzlar nedir, içerikleri nedir? Tuz tüketimimizle ilgili biraz konuşalım ve kimler nasıl tuz tüketsin, biraz ondan bahsedeceğim. Şimdi biz piyasada 4 çeşit tuza ulaşabiliriz. Bir tanesi normal markete gittiniz, iyotlu ya da iyotsuz sodyum klorür yani sofra tuzu bulabilirsiniz. İşte bunu markette siz genelde iki çeşit olarak rahatlıkla bulursunuz. İyotlu tuz ve iyotsuz tuz olarak. İyotlu ve iyotsuz tuzu mutlaka ayıracağız. Kimler nasıl tüketmeli? Buradaki doğru bilinen yanlışlar ne? Bunların hepsine gireceğiz. Bir de kaya tuzu ya da işte Himalaya tuzu gibi bir tuz çeşidi görürsünüz. Bir de yapay tuz, işte sodyumu azaltılmış tuz gibi bir şey görürsünüz. 4 tane, şimdi kabaca diyelim 4 tane tuz çeşidimiz var. İlki normal bildiğimiz sofra tuzu, sodyum klorürden bahsedelim. Sodyum klorür dediğimiz sofra tuzu işte 1 gramında yaklaşık işte 400-450 miligram kadar sodyum içeren bir mineral ve sodyum bizim için çok önemli bir mineral. Vücudumuz için son derece önemli. Azı karar fazlası zarar. Tamamen de kesemeyiz ama çok fazla da tüketemeyiz. Son derece önemli çünkü vücut fonksiyonlarımız için son derece önemlidir sodyum bizim. Onun için tuzu dengeli tüketmek gerekiyor dedik. Şimdi bazı hastalıkların iyotsuz tuz kullanması gerekiyor. Bazılarının iyotlu tuz kullanması gerekiyor. Piyasada şöyle bir algı oluşturuldu işte son 5-10 senedir belki. Kaya tuzu ve Himalaya tuzu sanki böyle organik bir tuzmuş gibi lanse ediliyor. Aslında böyle bir şey yok. Kaya tuzunda yeterli miktarda iyot yoktur. Ve iyot sağlıklı bir insanın mutlaka alması gereken çok önemli bir mineraldir. İyot olmadan sizin bu bölgenizde bir temel metabolizmamızı düzenleyen bir bezimiz var. Bunun ismi tiroid bezi ve tiroid bezinin mutlaka iyota ihtiyacı var. İnsan vücudundaki iyotun %75'i tiroid bezimizde, son derece önemli. Bizim temel metabolizmamızı düzenliyor. Yani bu sadece yetişkinlik çağında değil, gebelikte, erken çocukluk döneminde, her dönemde son derece önemli bizim için. Doktor tavsiyesi olmadan iyotsuz tuz tüketmek doğru bir şey değildir. İşte doktor tavsiyesi olmadan işte böyle kaya tuzudur, Himalaya tuzu, bu tip tuzlara yönelmek çok doğru değil. Ha, şayet doktorunuz işte endokrin ya da dahiliye uzmanı size der ki mutlaka bir kan tablosu bakacaktır. Der ki iyotsuz tuz kullanman gerekiyor. Şimdi açacağız biz onları hangi durumlarda kullanmak gerekiyor. O zaman kullanabilirsiniz. Ama bunun haricindeki durumlarda iyot son derece önemli ve yeterli. Bazı hastalıklar haricinde. Oraya da gireceğiz zaten.
Bir tuz çeşidinden daha bahsedeceğim size. Şimdi ne dedik? İyotlu tuz, iyotsuz tuz ve kaya tuzu dedik. Kaya tuzu da iyotsuz tuz gibi bir tuz biçimi dedik. Yeterli miktarda iyot yok bunun içinde dedik. İyot eksikliğine götürebilir bizi dedik. Bir de diyet tuz diye bir tuz var. Sodyum oranı azaltılmış, sağlıklı tuz diye söylenen bir tuz var. Bunun içeriği de sodyum klorür değil, potasyum klorürdür. Şimdi burada da şuna bakmak gerekiyor. Potasyum klorür kullanırken dikkat edilmesi gereken bir şey var. Böbrek ya da kalp hastasıysanız potasyum çok dikkatli kullanılması gereken bir mineral. Çünkü potasyumu almanız gerekenden fazla alırsanız şayet aritmiye sebep olacaktır. Kalp ritminizde bozukluğa sebep olacaktır. Böbrekleriniz bunu süzmüyorsa ve kanınızda birikiyorsa bu çok ciddi bir problem. Onun için bu anlamda hani bu potasyum klorürler, işte diyet tuzlar, bu tip şeyleri de çok doğru bulduğumu söyleyemeyeceğim açıkçası. Peki ne demiştik? Şimdi tuz çeşitleriyle ilgili konuştuk. Peki insan vücudunun ihtiyacı ne? Sağlıklı bir insan günde 4 ila 6 gram tuz tüketmeli. Yani diyelim ki 5 gram tuz. 5 gram tuz ne? Aslında bir silme tatlı kaşığı diyebiliriz. Şimdi biz böyle dediğimiz zaman ben zaten bunu tüketmiyorum, bunu bile tüketmiyorum diyor hep danışanlar. Fakat yediğimiz her şeyin içerisinde sodyum var, öyle düşünün. En basit söylüyorum, 2000 kilokalorilik dengeli ve sağlıklı bir diyete. Siz dışarıdan hiç tuz eklemeseniz bile, yani bir tane bile tuz atmasanız bile o 2000 kilokalorilik diyetten siz yaklaşık 400-450 miligram kadar sodyum alıyorsunuz. Yani 1 gram sofra tuzu almış oluyorsunuz. Yani hiç tuz eklemeseniz bile. Bunun haricinde biz işte örnek veriyorum, çok basit bir örnek vereyim. İşte çoğu insan çok tuz tüketmediğini düşünüyor. Ama benim hani size ufak notlarım var. Mesela örnek veriyorum, tablet bulyon kullandınız. Tablet bulyonda 1200 miligram kadar sodyum var. Yani yaklaşık 5 gram gibi bir sofra tuzuna eşit. Soya sosu inanılmaz tehlikeli bir sos. Lütfen kullanmayın, lütfen tüketmeyin. Bir çay kaşığı kadar soya sosu aldığınızda 335 miligram kadar sodyum almış oluyorsunuz. Yani 1 gram sofra tuzu. Yani şöyle düşünün, yaptığınız yemeğe soya sosu döktüğünüzde ne kadar sodyum almış olacağınızı bir hayal etmeye çalışın. Hazır salata soslarında sodyum oranı çok yüksektir. Jambon, salam, marine et, marine ederken tuz kullanılıyor. Bunların sodyum oranları çok yüksektir. Turşu ve salamura türü şeyler, turşu aslında çok sağlıklı bir besin. Yani bağışıklık sistemi için, probiyotik olduğu için son derece sağlıklı. Bir tek ricam var. Tabii ki de evinizde turşu türü şeyler yapabilirsiniz ama minimum tuz, maksimum sirke ve limonla yaparsanız hiçbir sorun olmayacaktır.
Tablet bulyonu zaten söylemiştim. Çok önemli bir nokta daha. Maalesef Türk insanında bu çok ciddi bir alışkanlık. Salçamızı kendimiz yapmayı çok severiz biz Türk milleti olarak. Fakat orada çok önemli bir nüans var. Şimdi siz bir tek salçayı gidip marketten alırsanız eğer daha doğru bir şey olur. Neden diyeceksiniz? Çünkü ev salçası hazır market salçasına oranla 7 kat daha tuzludur. Dikkat buyurun lütfen. Yemeğinize ev salçası koyuyorsanız eğer hiç tuz eklemenize gerek kalmıyor değil mi? Aslında siz mantıken şöyle düşünüyorsunuz. Ya ben zaten tuzsuz besleniyorum ama siz içerisinde çok ciddi bir tuz içeriği olan bir salça ekliyorsunuz ya da bir sos ekliyorsunuz. Siz zaten o tuzu fazla fazla alıyorsunuz. Türk insanının günlük ortalama tuz tüketimi 15 ila 18 grammış. Ve ne dedik? Sağlıklı bir insanın alması gereken tuz miktarı 4 ila 6 gramdır dedik. Buna da biraz dikkat etmekte fayda var. Peki şimdi şu kısmına gelelim o zaman. Kimler nasıl tuz tüketsin, ne tuz tüketsin? Biraz ondan bahsedelim. Şimdi biz ne yaptık? Tuzu bir iyotlu ve iyotsuz olarak bölmüştük hatırlarsanız. Şimdi bir grubun iyotlu tuz tüketmesi gerekiyor. Bir grubun iyotsuz tuz tüketmesi gerekiyor. İyot bizim için önemli bir mineral diye söylemiştim zaten. Bazı hastalıklarda iyot olmaması gerekiyor ama sağlıklı bir insanın günde 150 mikrogram kadar iyot alması gerekiyor. Bazı durumlar haricinde nedir mesela? İşte guatr hastalığı vardır, işte zehirli guatrı vardır, nodüler guatrı vardır, Hashimoto hipotiroidisi vardır. Bu bireylerde çok önerilmiyor açıkçası. Çünkü işte nodüler guatrınız var. İyot alırsanız nodüllerinizin daha fazla çalışmasına sebep olur. Zehirli guatr durumunda çok daha tehlikeli bir hale gelir. Hipertiroidiniz vardır. İşte çabuk sinirleniyorsunuzdur, işte çarpıntınız çok vardır, ellerde titreme vardır. Böyle durumlarda mesela çok alınmaması gerekiyor. Yani tiroid hastalığı ile ilgili bir şüpheniz varsa mutlaka endokrin ya da dahiliye ile görüşün. Bir hekimden bu anlamda fikir alın. Nasıl bir tuz kullanmanız gerektiğiyle ilgili bilgilendirilin. Bunun haricinde hipertiroidiyi de söyledik. İşte terleme, çarpıntı, zayıflama, sinirlilik, ellerde titreme gibi şeyler olur. Hipertiroide de kullanılmaması gerekiyor dedik. Hashimoto hipotiroidisi diye bir hastalık var. Bu da işte kendi bağışıklık sisteminizin tiroid bezinize işte saldırması, işte onu antijen zannedip antikor göndermesiyle alakalı. Genelde anti-TPO'lar yüksek çıkar. Bu bireylerde de iyotsuz tuz kullanımı öneriliyor.
Başka bazı tiroid hastalığı, mesela hiçbir sebebi olmadan T3 ya da T4 azdır vücutta. İşte o durumda işte özellikle T düşükse iyot lazım, iyotlu tuz kullanılması gerekiyor. Ama işte mantıken tuzu azaltayım, şöyle yapayım, böyle yapayım derken de iyot eksikliğine girebiliyor vücutlar. O zaman da iyot eksikliği olduğu zaman metabolizma hızının düşmesine, saçların dökülmesi, tırnakların çabuk kırılması gibi bazı hani metabolizmamızı yavaşlatabilecek şeyler oluşabiliyor. Yani onun için teorik olarak olaya şöyle bakmak gerekiyor. Doktor tanısı almış bir hastalığınız yoksa ya da işte doktorunuz size iyotsuz tuz tüket demediyse mutlaka iyotlu tuz tüketmeniz gerekiyor. Yani işte sağlıklı olacağım, şöyle yapacağım, böyle yapacağım. Tuzu azaltın tabii ki. Tuz tüketimi, çok aşırı tuz tüketimi doğru değil. Azaltın ama mutlaka iyotlu tuz tüketmeye özen gösterin. Ama başka bir probleminiz varsa işte ne dedik işte nodüler guatr, zehirli guatr, guatr hastalığınız varsa, hipertiroidiniz varsa, tiroid beziniz çok çalışıyorsa ya da işte Hashimoto hipotiroidis dediğimiz işte bezin farklı bir sebeple yavaş çalışması gibi bir durum söz konusuysa iyotsuz tuz kullanmak gerekecek. Ama çocuklu evde mutlaka iyotlu tuz kullanılmalı. Çünkü gebelikte işte bebeğin mental gelişimi, çocuğun mental gelişimi, beyin fonksiyonları açısından iyot son derece önemlidir. Onun için çocuklu evde mutlaka ama mutlaka iyotlu tuz kullanılmalıdır. İyotlu tuzu saklama koşulları serin ve karanlık yerde, nemli olmayan yerde olması gerekiyor. Evde birisi iyotsuz tuz kullanacaksa eğer, işte hanenin yemeği iyotlu pişiyorsa onunki ayrıca işte tuzsuz pişip daha sonra işte iyotsuz bir tuz atılabilir üzerine. Bu şekilde olmalıdır. Tuzla ilgili kafanızdaki soru işaretlerine umarım cevap olmuştur bu video. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beni sosyal medya adreslerimden de takip edebilirsiniz. Hiçbir boşluk bırakmadan DYT Ayfer Bozkurt benim Instagram adresim. Kalın sağlıcakla, görüşmek üzere diyoruz.